Ben askerken Pervariye'ye gittik, biz operasyona gittik. Seyda Şeyh Müşerref Kaddesallahu sırrahul aziz e, oradaydı. Orada olduğunu biliyordum. Askeri kıyafetimle çarşıya indim filan, soruyorum Şeyh Müşerref nerede filan, dükkanlara giriyorum. Asker olduğum için korkuyorlar, acaba ne için soruyor filan bilmiyorlar. Sonra bir dükkana girdim. Ben dedim Şeyh Müşerref Efendi'yi ziyaret etmek istiyorum. Nerede, yeri nerede filan. Dükkanda alışveriş yapan birisi, bir genç, bir delikanlı döndü, dedi ki siz niye soruyorsunuz filan. Ben dedim Sedem Allah Haydar'ın oğluyum dedim. Babamın dostudur, ahbabıdır dedim. O yüzden dedim onu görmek istiyorum dedim. Öyle değil. <laughs> Her zaten ben dedi onun akrabasıyım dedi. Buyurun ben sizi götüreyim dedi. Neyse gittik, böyle biraz Pervari'nin biraz dışında bir yerdir böyle bir uçurumdan böyle bir, bir yüksek tepe, böyle dağın bir dağın bir tepenin bir inişin böyle o yerinde onun, altında onun yeri. Neyse biz hatta arabadan indik böyle aşağı doğru yürürken, şimdi asker kıyafetliyim ya, beni görünce bir anda böyle o ağaçların arasında bir şeyler böyle bir koşturup durdu. Bir geldik, mes- mescide girdik, dergaha girdik, seyredeşmiş kimse yok. Talebeler talimli artık. Asker geliyor, polis geliyor, jandarma geliyor dedim mi hepsi bir anda kayboluyorlar ortadan. on iki Eylül dönemini anlatıyorum. Karanlık dönemleri, günleri anlatıyorum. Yani doğruyla yanlışın iyice zulümle yoğrulduğu günleri anlatıyorum yani. Neyse ben geçtim. Birkaç tane yaşlı vardı mescitte. Namaz kılmamışım zannedersem. Ben namaza durdum. Öğle namazı kılıyorum. Tabii o zamanlar ilk dönemlerim. Demek biraz biraz bir şeyler varmış. Daha böyle bu kadar bozulmamışız yani tabiri caizse. Ben namaz kılarken Seyyid Şeyh Müşerref Kaddesallahu sırrahul aziz içeri geldi. Damadı sonra bana anlatıyor. Diyor geldi böyle seni uzaktan seyretti diyor. Ta sen namazın bitinceye kadar. Sonra döndü diyor Arapçada bize dedi ki fel yetenafesil mütenafisun. İnsanlar eğer yarışacaklarsa böyle bir namaz kılmak için yarışmalıdırlar dedi. Elhamdülillah o büyük zatın bu sözü benim şerefimdir. Rabbül Alemine hamdolsun. Büyüklük yapmış, iltifat buyurmuş ama yani söyledikleri şeye bakın, dikkat ettikleri şeye bakın. Bunun askerliği, doktorluğu, eğitimi, tahsili, rütbesi falan değil. Bunun namazı önemli. Fi haze, fi hazi, fi hazi. Bunda, burada, bu namaz konusunda insanlar birbirleriyle yarışmalıdırlar. Allahu Teala bizi o zatların görüşlerine, bakışlarına layık etsin.